Merhaba arkadaşlar, herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Yasal uyarıyı gördünüz. Gösterdiğimiz hisseler alım satım tavsiyesi değildir. Sadece borsanın işleyiş mantığını vermek için o hisseleri gösteriyoruz. Çünkü eğer bir sefer oluyorsa şanstır, iki sefer oluyorsa şanstır, üç sefer oluyorsa kuş taşa değmiştir. Ama analiz ettiğiniz hisseler sürekli yükseliyorsa bir şeyler var demektir. Demek ki bu işin bir mantığı vardır, bir temeli vardır, bir işleyiş biçimi vardır. İşte biz videolarımızda bunu işlediğimiz için geçmişte çok güzel başarılar yakaladık. Darısı geleceğe arkadaşlar. Yasal uyarıyı gördünüz. Tekrar tekrar gösteriyorum. En çok bundan korkuyorum. Çünkü ne diyor SPK? Sakın bir şey yapmayın. Ben de bir şey yapmıyorum. Yani ben portföy danışmanlığı yapmıyorum. Sadece bu işin bir mantığı olduğunu, para kazanılabileceğini, borsanın darphane olduğunun serisine devam ediyorum. Başka bir gayemiz yoktur. Alım satım tut portföy danışmanlığı falan değiliz demiyoruz. Evet, geçiyoruz en iyi videolarımızdan birine arkadaşlar. Ya bu videoları küçümsemeyin. Bu videoları set haline getiriyoruz. Set yani şey yapıyoruz. Bu arada önemli bir şey göstereyim arkadaşlar. Burada borsa darphanedir dedik ya. Bu tekrar bu videoya geldiğiniz zaman yeni yeni katılımcı sayımız artıyor. Geçmişteki bilgileri göremeyebiliyorlar. YouTube'u düzgün kullanma bilgisine sahip olmayabiliyorlar. Arkadaşlar şu diyorum ama videonun altındaki ok işareti gibi bir şey var. Oraya bastığınız zaman işte videonun altında açıklamalar varsa görüyorsunuz. Yoksa da yayınlanma tarihini görüyorsunuz. Bu açıklamaları daha cümleler düzgün, daha kurallı cümleler kullanıyorum. Çünkü benim bütün videolarım doğaçlama arkadaşlar. Hazırlık kafamda yapılıyor. Çok yazarak çizerek yapmıyorum. Valla dahi miyim, amatör bir saf mıyım? Madem bu işi yapıyorsun otur yaz kardeşim. Bizi sıkma, sürekli aynı şeyleri tekrar ediyorsun diyenler oluyor. Arkadaşlar profesyonel değilim. Benimki bir hobi ama şu an takipçi sayısı arttığı için daha ciddi, daha hızlı, daha net, daha açık cümlelerle kendimi ifade etmeye çalışıyorum. Özellikle videoların altında bu şekilde açıklamalar var. Bu ok işaretine basıp bunları görebilirsiniz. Arkadaşlar dediğim gibi biz geçmişte 30-40 tane hisse analiz ettik. Bu videomuzda 2 haftada %100 giden, bakın 2 haftada %100 giden hisseyi analiz ettik.
Aziz Allah, bakın üstüne de ezan okundu. Klimasan en başarılı borsa kanalı dediğiniz zaman arkadaşlar Klimasan'la ilgili çektiğimiz videoları görüyorsunuz. Kaç tane çekmişiz. Evet, Klimasan'ın şeyi de olması lazım. Dur bakayım bunu oynatma listesi yapmış mıyız? Maalesef oynatma listesi bile yapmamışız ya. Ha, varmış Klimasan, evet. Klimasan oynatma listesinden bütün videoları görebilirsiniz. Yoksa da dediğim gibi bu şekilde gelip izleyebilirsiniz. Bakın 8 ay önce 5 yılda 80 TL olabilir dedik. Fakat 2 haftada %100 yaptı. Ondan sonra bir düştü. Bir daha %100'e yakın prim yaptı. Zaten şu andan %200'ü yaptı. 5 yıla Allah büyüktür. İnşallah geçen sene yazın yaptığı şunu. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tabi kafamda kurguladığım senaryo uçtu gitti. Doğaçlama tekrar devam ediyoruz. Dediğim gibi Klimasan'ı 10 ay 10 ayın 10. ayda, yani 10. ayın kaçıydı? Şuradan bakmam lazım. İlk bu videomu çektim, onu da bilmiyorum.
YouTube'dan izleyerek her
Ama peş peşe çektiğim için çok bir şey fark etmeyecek. 20 Ekim, yani o 14 Ekim 20 Ekim arası 4-5 tane video çektim. Çünkü ikinci ve üçüncü bilançosu güzel gelmişti. Hatırladığım kadarıyla, çünkü arada 7 ay geçmiş. Unuttum fakat çok iyi bir şey hatırlıyorum. 9.20'den 18'e gitmişti. Şimdi 2 haftada %100 yapan kişinin alım gücünü %100 2 haftada arttıran hisse analizimizi grafik üzerinden göstereceğiz. Ama ondan önce şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sarımsak Kastamonu memleketi. Pazardan 5 lirayla 10 lira arasında bu yazın Eylül-Ekim ayında toplayabilirsiniz. Depolama yeriniz varsa düzgün muhafaza edebilirseniz kışın 20, 30, 40'a satarsanız 1'e 5, %500, %200, 300 neyse alım gücünüz artar. Ama satamazsanız, çürütürseniz ya da yeşillendirirseniz geçmiş olsun. Cafer bez yetiştiremez. Sarımsak kokar. Etrafı çok fena kokutur. Sarımsak biriktirmek zor iş. Ama hisse senedi öyle değil. Yem istemez, çürümez, batmaz. Batmaz derken kar eden, karı artarak gelecek olan firmaları ucuzken alırsanız batmaz arkadaşlar. Yani ben bütün videolarımda bunu anlatıyorum. Kar eden firmaya ortak olmalısınız. Karı artarak gelecek olan firmaya ortak olmalısınız. Bazen şansınıza benimki gibi ben bu videoyu çektim. Bu klimasanı. Kuş taşa değdi. %15'lik üretim artı haberi geldi. Kağıdı 2 haftada 18 lira yaptılar. Ben de şimdi zevkle onun Videosunu çekiyorum. Çünkü sonuçta kuş taşa da değse ben taş atmasaydım kuş değer miydi? Yani bir gelecek gördük. Faaliyet raporunu okuduk. 3 ay gözlemimde kaldı. Bilanço iyi gelmişti. 12,5 açmıştı. 2-3 ay boyunca 8. ayda, evet şimdi hatırladım. İkinci bilanço iyi gelmişti. 12,5 açmıştı. 2 ay boyunca aşağı, şimdi grafik üzerinden bunları anlatayım size. 2 ay boyunca hisse verdiler. Fırsat kolladım. Bilançoyu önceden fiyatlayıp bilanço iyi geldikten sonra aşağı vurdukları için uyanıklar, biliyorsunuz piyasa uyanıkların yeridir arkadaşlar. Piyasada sen de uyanık olacaksın. Piyasada saf olursan, her şeyin düzgün olduğunu, düzgün işlediğini sanırsan yanılırsın. Bizim piyasanın işleyişiyle ilgili çok çok videomuz var arkadaşlar. Geleceğiz şimdi 10. ayın 15'i ile 10. ayın sonu arasında Klimasan'da nasıl bir hareket olmuş. 2 haftada alım gücümüzü %100 artıran. Bakın alım gücü çok önemli. Alım gücü işte bu. Bakın burada 10. ayın 21'ine bir koyduk, yerine geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? 9100'ü göstermişlerdi. Tam Suriye operasyonunun biteceği çarşamba perşembe günü. Çünkü videoları o şekilde hazırladım. Dedim ki tam şimdi patlama zamanı. İşte şurada görüyorsunuz 8. ayın 5'indeki kapanışı 10.94. Ondan sonra açılış 12.35. Yani yukarıdan gaplı açtı. Sonra ver babam ver 8. ayın 15'inden 10. ayın 15'ine 2 ay boyunca verdiler. İşte bu piyasa böyle puşt bir piyasa. Piyasa işe çiş karışıyor. Bilançosu çok iyi geldiği halde 2 ay sattılar. Ben de dedim ki bu bilançoya bu kadar satış yeterli. Yukarı gider diye bir taş attım. Kuş taşa değdi. Ondan sonra hisse gördüğünüz gibi sürekli yukarı gitti ya. İn çık in çık. Ben 3 haftada bakın 2 hafta diyordum da 3 hafta sürmüş. Tüh. 18.80'a gitmiş tabii. %100'den fazla, %110 neredeyse prim yapmış. Sonra o bilançonun biri kötü geldi. Bir tekrar geri 15'e kadar 13.80'a kadar düşmüş. Tekrar acayip hareketlilikler var. Ha. 23.30'a kadar gitmiş. Tekrar evet şuradaki düşüşü görüyor musunuz? 16.80'a kadar düşmüş. Tekrar 23'e kadar gitmiş. Şurada tepe takla Mart ayında 9.5'a kadar geldi. Evet, ondan sonra 3. 4. bilanço 56 milyondan 12 milyona düşmüştü. Ben dedim ki bu benden çıktı arkadaşlar. Bu adamlar esas faaliyetinden kar yazıyor. Eurobond alarak 5 milyon dolar zarar yazıyor. Ben sevmedim dedim bunun bilançosunu. Çok eleştirdim. Toplam 100 milyon kar ediyor. Niye sevmiyorsun sen? Şöyle böyle çok eleştiri geldi ama neyse sonuçta dedim ki ben bunu 12 liranın altından alırım. Mart'ta virüs bahanesiyle 9,5'a bile geldi. Sonra ne oldu? Tekrar 18'e gitti. Yani 10. aydan bu yana karı görüp %10-20 düşünce bir daha al, bir daha sat, bir daha al, bir daha sat yapan %300 para kazandı. Ama bizim başarımız bu. Evet, analiz ettiğimiz haftadan 10. ayın 14'ünde 11. ayın 4'üne kadar 20 gün mü oluyor? Evet, 3 haftada %100 giden hisseyi analiz ettik. İşte Hodri meydan. 2 haftada hangi yatırımdan %100 para kazanabilirsiniz? %100. Borsa darphane mi değil mi? Siz karar verin. Bu borsa darphane serisini analiz ettiğim çoğu hissenin tabi başarımızı göstereceğiz arkadaşlar. Burada objektif sadece bu başarılı olduğumuz hisselerde objektiflik göstereceğiz. Gidip başarısız olduklarımızda gösterecek halimiz yok. Niye? 20 hisse analiz etmişiz, 30 hisse analiz etmişiz, 28 tanesi gitmiş, 28'ini göstereceğiz. Varsın 2 tanesi de başarısız olsun. Yani kimse müneccim değil, kimse kahin değil. Herkesin her dediği doğru olsaydı bu piyasada herkes milyoner olurdu. Onun için arkadaşlar portföy çeşitlemesi diyoruz. Kademeli alış satış diyoruz. Yani değişik yatırım stratejileri geliştiriyoruz. Arkadaşlar dediğim gibi bu kesinlikle alım satım tavsiyesi değildir. Bu geçmişte 2 haftada %100 analiz, %100 primlenen hisseleri analiz ettiğimizi gösterdiğimiz bir videodur. Eğitim amaçlıdır. Siz hisseyi doğru takip edip doğru yerden alırsanız kısa sürede %100 kazanabilirsiniz göstermek içindir. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun. Dediğim gibi alım satım tavsiyesi değildir.